Selamünaleyküm arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğim hazır. Allah'ım ne güzel yaratmış. İşte böyle çiçeklendi. Şunun güzelliğine ya Rabbi. Her şey zamanını biliyor arkadaşlar. Şurada da küçük tomurcukları var. İşte şurada da küçük tomurcukları var. Yılbaşı çiçeği bakımı. Biraz sevgi, biraz su. Her sene daha çok güzel açıyordu. Bu sene biraz az susuz bırakmışım. Şurası açmadı. Orasını susuz koymuşuk. Susuz kalmış. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Ha, bir de şurada çiçeğim var. Bu da ne çiçeği? Bu balkondaydı. Balkondan eve aldık biraz üşür diye. Bu da ne çiçeğiydi? Unuttum ya. Mum çiçeği. Çok güzel arkadaşlar mum çiçeği de. Çiçekleri olunca çok güzel kokuyor. Çok şahane bir çiçek. Bu şimdi bu evin yüzeyini yaptırıyoruz. Geri buraya balkona götüreceğim de. Şimdilik böyle işte. Arkadaşlar bu da burada açmaya çalışıyor. Bu da yılbaşı çiçeği. Bunda daha ortada bir şey yok. Bakalım bu açacak mı? Bu da yılbaşı çiçeği. Arkadaşlar işte benim durum böyle arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği bakımı çok kolay. Biraz su, biraz sevgi. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eyvallah. Abone olmayı unutmayın inşallah.